Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Westbound oynuyoruz ve e, bugün özel bir şey yaptım. Yanımda Halil arkadaşım var.
Merhaba.
Biraz sesli konuş oğlum. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız da güzel olur diyorum. Ve hemen direkt e, madene girelim diyecektim. Orada biri var. Lan neredesin? Arkadaşlar sniper'ım var. Oyuna yeni başlamadım. Bunu öldüreceğim ben. Neredesin lan?
Orada.
Hop. Lan. Tamam vurdum acık. Yes, öldürdüm. Tamam hemen biraz maden yapalım. Sizi sıkmamak için.
Kanka eline fener al.
Aynen doğru. Ee, biraz derinlere gitmem lazım. Yoksa e, güzel şeyler çıkmıyor.
Evet. Kanka oradan git aşağı. Şu git git git. Kanka diğer tarafa
Tamam diğer tarafa gideceğim. Halil bu oyunda çok iyi maden yaptığı için onun taktiklerini yapacağım.
git git git.
Kanka burası çıkmaz sokak.
Kanka orada kazma yeri var. Orayı kaz.
Emin misin? Bak burada daha çok yerler.
Eminim. Lan yemin. Gerçekten en derin yeri var oyunda şu anda.
İyi tamam hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Sendir. Oha direkt silver.
Direkt silver.
Ben hep buraya kazıyorum. Güzel. Altın. Kanka buraya ile ilgili çok güzel bir his var içimde. Oha lan.
Kanka oradan oradan dümdüz kaz kanka.
Tamam lan öyle yapacağım.
Oradan bir yere çıkman lazım çünkü. Lan.
Çıkıyorum vallahi.
Lan yukarı. Kanka genişleterek kaz. Elmas falan oluyor oralarda. Şu an
Bir dakika bir şey yapacağım. Heh, şöyle yapayım.
Tamam.
Ya da bu iyi ya. Normal yapalım. Oğlum bu arada sadece silver ve altın çıktı. Hiç mika, bakır falan çıkmadı.
Bak bakır çıktı bir tane.
Bu arada anlayacağınız gibi bu bir cowboy, cowboy oyunu. Haydut olabiliyorsunuz, şerif olabiliyorsunuz. Ben şu an şerifim. Çıktım. Yere çıktım. Buradan nereye?
Kanka oradan dümdüz sandık olabilir. Git git git. Kanka oraya kaz şimdi.
Oğlum sen
Gizli yer var babası gizli.
<laughs> gizli yerler babası. Kanka bir de biraz sesli konuşur musun?
Hayır.
Ben de biraz sesli konuşayım. Oğlum bu arada sürekli altın falan çıkıyor.
Oy. Hı hı.
Çok iyi bir yer. Bir de az önce ilk başta girdiğimiz maden hala bitmedi. Orayı da kazacağız. Çünkü burası bitti.
Vallahi bu çıktı lan.
Hadi bakalım.
Kas oraları.
Kas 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 kas. Dön.
Senin kazma kaç seviyeydi kanka?
Kanka hemen bakayım, dört seviye.
İyi. Oha bayağı çıktı lan.
Harbi.
Ama şu bakır falan at bence. Üç.
Aynen onları atacağım çünkü onlar bir şey yapamıyor. Ee, bir kere maden yapalım. Çantamızı dolduralım. Bakırları atalım. Böyle beş yok. altı yedi dakika maden yapalım.
On.
Sonra maceraya başlayacağız. Bu videoyu yirmi dakika falan yapalım ya. Bence.
Banka soyacağız değil mi?
Aynen banka soyacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum bu arada bu kadar maden toplayıp sonda ölmem.
Hmm.
Vallahi oyunu silerim. Roblox'u silerim. Ee, biz e, bakırları atalım.
Boş olanları at.
Aynen. Onlar bir işe yaramıyor.
Beşleri de at.
Aynen. Bunlar hiçbir işe yaramıyor.
Ne kadar da bakır varmış.
Yok kanka o kadar çok yok. Ama ben e, şey istiyorum.
Ne?
Elmas istiyorum. Veya ruby. Veya safir. Veya...
Sapir çıktı.
Oy! Ay çok.
Sapir dedin, sapir çıktı.
Vallahi.
Sapir seksen değil mi?
Aynen seksen. Ruby, safir, bir de yeşil zümrüt var.
Şu anda hilesin şu anda.
Aynen X-ray görüşü kazandım. Kanka bir de burası ne bereketli yermiş.
Oo.
Ben bundan sonra buraya geleceğim.
<laughs> Lan hepsini
Arkadaşlar bu arada bundan sonraki videom da, da Halil olacak. Ee, e, or, onunla birlikte Drake Remastered'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Ama o da olacak oyunda. Şu an oyunda yok.
<laughs>
Olacak. Hadi.
Lan nereye çıktık?
Ama kanka safir çıktı. Nereden safir? Heh. Hadi oğlum ya. Bir tane elmas. Elmas istiyorum.
Bana buradan üç tane falan elmas çıktı.
Oha.
Adam ne yapıyor?
Adam içinden geçmiş. Buralarda bakır. Oy!
Zümrüt. Yine de yerimiz var lan.
Harbiden. Tamam bir şey daha. Tamam.
Tamam dursun ya. Bir şey olmaz.
Ananı al.
Haydut.
Ya yürü git haydut ya. Ya yürü git. Ya of ya aga. O safir ve zümrüt giderse bu arada çok fena söverim.
Tamam. Öyle olsun. Biz hemen satalım.
Aa.
Şimdi bir şey derdim de. Ya of ya. Neyse videodayız.
En azından bir para etti kanka.
Azıcık para etti. Para çantası elliden altmış maniye. Ama kılıfı. Alalım lan. Döndü. Oğlum bizim pompalımız yok ya.
Hadi banka soyalım.
Silahçıda da pompalı yok. Çok saçma. Vallahi yok pompalı.
Kanka bu falan tüfeği yok mu?
Yok, pompalı tüfeği bende var zaten.
Hı.
Kaçıyorlar. Bunlar.
Kanka tüfek de yap bence ya. Hatta hasarı yüksek çünkü.
Döndürüründür. Oğlum onları ben niye yakalayamıyorum? Onları yakalasam.
Lan adam kendi arkadaşını kaçırıyor.
<laughs>
<laughs> Taktik.
Tamam lan dur. Onları buradan öldüreceğim.
Oy.
Oğlum, uzaktan öldürmem yok mu? Oy! Gel lan buraya, seni de öldüreceğim.
Lan nasıl aldım? Bu ne?
Bu ne lan?
<laughs>
Ya bu canlıysa? Yok. Ama ama trick shot'ımı gördün.
Oy lan. Hello. <laughs>
Selamünaleyküm.
Oha. Tam büyük konuştu.
Büyük konuştu. Allah. Hümme salli ala.
Tüfek al tüfek.
Aynen. Uzaktan sniper'la. Aynen.
Aynen.
Oğlum bu sniper'ı acayip sevdim.
Hadi Şerif'e götürelim. Şerif babaya götürelim.
Greyridge'e mi ışınlansak? Bir dakika. Greyridge'de biri var mı? Allah.
Lan, intikamı almaya geldik.
İntikam. Dındırırın dırırın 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 dırırın.
Onu alman yok mu?
Yok. Lan oğlum başlayacağım.
Dürbün al.
İntikamını da. Allah cezanı versin. Allah cezanı. Ulan. Harbiden Allah cezanı versin.
Vuramıyor lan.
Ona.
Yaparsın bu sporu.
Yapamam bu sporu.
Alırsam vallahi yuh derim.
Alırsam.
Vuram.
Yes.
Helal.
Helal ki.
Oy! iki bin iki yüz dolar.
Kanka. İlk, hemen şerife gidelim kanka.
Yok kanka, bu direkt cepte.
Ha.
Vallahi. Oha oğlum.
Temiz iş. Bankada iyi de soyulur, sen bunları buradan alırsın.
Yok kanka, banka arada boş alarm veriyor. Kanka ama.
<laughs>
Ay. Bu arada ben Greyrich'e bakacağım. Map nerede? Menü map. Greyrich'te üç kişi var. Soyamayız orayı. Tumbleweed'de
Fall out.
kanka burayı soyalım mı? Bir...
Hadi lan, korkanın çocuğu olmaz.
Hadi lan.
Korkanın çocuğu olmaz lan.
Tüfeğimi alayım elime.
Patlat lan.
Hazır mıyız beyler?
Bir, iki, üç, at.
Attım. Yemin ediyorum attım.
Al tüfeği, al, al, bas.
Koş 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 koş.
Sonra açıkmış.
Ama açıkmış. Soymuşlar bazı yerleri. Hadi. Biri gelmeden hemen biraz çalacağım. Biri geldiğinde topuk.
Ha.
Koş. Gelmedi bu arada.
Mesela kanka şuraya saklan.
Kanka gizlice atalım. Oğlum bu serverdakiler ahmak lan. Ben burada banka soydum, adamların umurunda değil. Bir daha soymam yok mu bankayı?
<laughs> Bence soy çünkü kimse yok.
İçerideki ananı biri ya. Ananı avradını.
Kaç. Aa, orada da haydut var.
Gel lan yiyorsa.
Götürmüyor. <laughs> Kanka şuraya baksana.
Götü yemiyor. Ya yürü git ya.
<laughs>
Sağ üstü gösteriyor bana. Pardon, sol üstü.
Uy.
Oy! Ölmedi mi o?
Öldü kanka.
Ölmemiş.
Ah be. Onu alsana. Ah be.
O uzaktan alacağım.
Bunlar salak.
Oy.
Bir dolar.
Bir dolar.
Aa, sen de yedin.
Kanka bir tane yedik.
Bir dolar aldım ben.
Ben banka soymak istiyorum. altmış dolar bankadan geldi ama o bana yetmez aga. Neredeler lan?
Bankanın içinde galiba.
Bankayı yeniden soyacağım.
<laughs> Bankanın içinde ama galiba.
Bankanın içinden geçti.
Zaten bankayı kırmışsın.
Hadi lan azıcık azıcık soyacağım, azıcık. Kimse görmedi.
Selamını.
Hadi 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 hadi.
Çatlak kasa.
Hadi azıcık daha.
Doldur çantayı, kaç.
Oğlum ama bir sürü şey bulmuştum madende ya.
Aynen.
Adamlar öldürdü.
İyi ki elmas bulmamışsın.
Ben bir daha Stone Creek'e gitmeyeceğim. Oğlum. İyi ki elmas bulmamışım.
Aynen.
Yoksa
Adam nerede bu diyor.
Ananı. Ya ama ya. Oh!
Lan.
Lan sakın bak. Kanka bari altmış liramı cebime atayım öyle. Ah! Gitti ya. Oğlum ne yapacağız biz ya?
Sıfır dolar öde.
Şimdi bir dakika. Grayr işte iki kişi var.
Bak burada üç kişi, dört kişi var.
Oraya alamayız. Şimdi nereye? Oha! Adam hile.
Hile.
Kim o? Ana. Oğlum bunlar haydutmuş. Ben de çalacağım.
Abicim biz de ait olacağız.
Ah tamam artık haydut. Koş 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 koş. Oğlum. Burası haydutların mekanıymış. Oğlum bana da bıraktınız değil mi lan? Adam adam.
<laughs> Adam zaten.
Çal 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 çal. Burada kimse yokmuş lan. E, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Annem benden bir şey istemişti. Yeniden çalmaya devam edelim. Tam haydutuz ya. Tamam biz burada Allah! Lan oğlum banka çöktü. <laughs> Gel sen gel.
Senin öldüğünde kaç lira veriyorlar?
yirmi üç lira veriyorlar ama şu altmış doları da çalınca daha fazla para verecekler. Daha çok parayla aranacağım. Oğlum burada kimse yok lan, beleş para. Kolay para aga. Aga dinamitim çok az. Dinamitim bir tane kaldı.
Bankaya mı soyuyorlar?
Evet yine soyuyorum.
<laughs> Aha geldi.
Lan!
Headshot.
Gel lan. Kafanı göster.
Kanka Allah ne verdiyse.
Lan! Ya yürü. Of ya. Aga ben kanunlara uyacağım bundan sonra. Uysam mı lan? Tren geçiyor.
Halbuki yok alamaz.
Yok kanka trene yetişemeyiz. Tam bu de gitsek şimdi. Stone.
Kanka
Ben biraz daha mı maden yapsam?
güvenli köpek de yap bence.
Bence de güvenli köpekte yapayım. Ama burada videoyu durdurayım. Ben biraz kasıp geleyim. Mantıklı.
Hı.
Arkadaşlar ben biraz maden yapacağım. Arkadaşlar şu ana kadar e, bunları buldum. Ben kazmaya devam ediyorum. E, arkadaşlar şu anki envanterimin durumu böyle. Boşları atıyorum. O yüzden hemen dolmuyor. Ben biraz daha kasayım. Arkadaşlar üç saattir kasıyorum. Gördüğünüz gibi bunları çıkarttık. Bir sürü altınımız var. Bakalım bunları satınca ne kadar olacak. Ölürsem kafayı yerim bu arada. Nerede lan? Ha, şurada. Ah. Elime silahımı alayım da hazırda dursun.
Lan biz nereden gelmişiz?
Hadi lan şurayı da. Heh, koş.
O haydut değil mi?
Oğlum haydutun donu var lan, kalpli don.
<laughs>
<laughs>
Haydut değil ama.
Vahşi batı tatlı batı oldu.
<laughs>
Hadi gidelim satalım.
Selamun aleyküm.
Döndürü. Selamun aleyküm. beş yüz yirmi üç fena değil. Şimdi kaç paramız var?
Hatırlıyor musun?
Kazma seviyesi beş bin lira istiyor lan. Yürü git. Ben sana bin lira vermem.
Kanka hatırlıyorum, ben bir kere madenden bin lira çıkartmıştım. Tam bin lira.
Oy tam bin.
Aynen.
Bakalım.
Feneri.
Para çantası. yetmiş money. yetmiş para. Mermi kılıfı ve para çantası.
Ne işimize?
Kazma seviyesi. Bence biz bundan alalım.
Envanter la? Envanter boyutu.
Kanka onu en yüksek seviyeye çıkartmışız. Bence para çantasını yetmiş yapalım. Bir de e, can iksiri alalım.
Tamam.
Video kaç dakika olmuş? Biraz daha oynarız, oynarız, oynarız. Şimdi bir de şey, silahçıdan mermi alalım. Aynen. Oo. Ya ya bunlar bunlar kötü. Atış tabancası, keskin nişancı. Şimdi gidelim.
Kanka şu az şu ortaya doğru baksana. Kanka arkanı dön. Kanka şurada sandık var. Şu yukarıda üzerine atlayıp.
Yok kanka orada sandık mandık yok. Ben de biliyorum orada sandık olduğunu ama şu an yok işte. Ben öldürürüm ona. İyi.
Bana işlemez lan.
<laughs> Oğlum envanterimizde hiçbir şey yok ama on bir şey var diyor.
<laughs> Dünyanın en saçma şeyi.
<laughs> At çağıralım. Neredesin atım? Gel lan buraya. Dın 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 dın. Bu at hızlıymış lan. Diğer atlardan daha hızlı.
Staminası da iyi ama canı canı azdır aynen. Oğlum biz nereye geldik ya? Bu ev neresi? Malikane.
Bizim
Video kaydetti. Heh tamam, video kayıtlı. Sizin ev böyle buna mı benziyor?
yok. Bizimki tahtadan ev.
Selamun aleyküm.
Hırsızların mekanı.
O ne lan, kurt mu? Kurt. Rise upon anybody.
Lan bizden kaçıyorlar.
Şimdi bizi kovalıyor.
<laughs>
Ya ben ulan it oğlu.
Ana
Lan. Hayır. Buffalo da var.
lan. Kanka geliyor bu falan.
Şimdi onu buradan öldürmem yok mu? Hayır.
Kanka yukarıdan sıkıyor.
Lan. Ha şu, şu o şerif, o şerif. İh.
Lan adam hala bize sıkmaya çalışıyor ya.
Lan. Nasıl sıkar? Adam pro. Adam server birincisi. Beni öldüren pislik de o. Lan kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa!
O ne lan?
Aa! Geber. Hayır, iki kişi peşimde. Arkadaşlar yardım için bir like.
Oradan. <laughs>
İki kişi peşimde. Bu arkadaşlar.
Tüfeği al, tüfek tüfek.
Lan. Beni şimdi paramı alacaklar.
Mapus atma. Mapus.
Düştüm. Oğlum beni öldürmeye çalışıyor.
Ah.
Ah be. Oğlum bu serverda çok iyi oynayan adamlar var lan. Ulan ben bilgisayardan olsam, oynasam var ya, hepsini öldürmüş.
Hadi başka server'a.
Hayır işte kimse yok bu arada.
Hadi soyalım.
Hadi sayalım.
Ondan sonra bütün adamlar orada.
Hayır kimse yok. Koş. Ama dinamit almamız lazım. O zaman alalım. Koş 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 koş.
Onunla patlamaz ki.
Patlar belki de.
Ondan sonra patlamaz.
Bakayım.
Nerede lan?
Aga be. Yok.
Nerede?
Neyse boş ver.
Boşuna para verdik ulan.
yüz dolara bir sürü beş tane büyük dinamit. Hadi elimize silahımızı alalım. <laughs> Keskin nişancı.
Ya keskin kendi pompalı. Pat pat pat.
Ha doğru.
<laughs> Sanki kendisi açılacaktı kapı.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oh. Bir de artık şeyimi yükselttim. Ee, ne derler?
Ne?
Para çantamı yükselttim ya, artık yetmiş tane para taşıyabiliyorum.
Oo. Lan tek de alabiliyorsun o zaman.
Allah. Sesini duydum. Silah sesi duydum. Saklanayım.
Ben burada yokum. Yokuz.
Lan.
Ne? Ad- adam orada mı?
Lan. Ayak sesleri geliyor.
<laughs> Adam yok. Kanka dışarıda mı?
Şuradan azıcık çalayım.
Aa.
Lan.
Ne?
Lan bir şey çaldım, yeniden kırk saniye oldu ya.
Hı.
Ananı ışınlandı adam. He, o ışınlanma şey. Hani biz bir bölgeden reset atıp bir bölgeden geçiyoruz ya, o hile değilmiş.
He.
<laughs> Ben de hile zannediyorum adamı. Bu arada adam adam yok. Biz burada rahatça soyalım.
Soy soy soy.
Harbiden yok. Adamlar bizi görmedi. Haritadan gö- parayı güvende tut ya da kampa geri götür. Tamam aga, ben güvende tutarım. Bana güvenebilirsin.
Yani hırsızların yerine mi?
Yok şerif, sen kampa geri götür, sana ödül verecek.
Hadi şehre götürelim.
Hayır, ben şerif değilim.
Hı.
Oh. Mermi doldurma sesleri geliyor.
Aynen. Ondan sonra dört kişi birden.
Oha.
<laughs> İşte.
Video kaç dakika olmuş? Video yirmi beş dakika olmuş. Ben yirmi altı dakika yapmam yok mu?
Oha.
Kanka bu oyun uzun sürüyor. Biraz uzun video. otuz dakika.
Bir dakika daha. Bir dakika. Çok abart.
Arkadaşlar bu bankayı daha soyup sonra çevirelim. Sonra videoyu bitirelim artık. Bir sonraki videoya kaldı. Arkadaşlar bu arada devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Halil B S diye bir kanal var. Ona da abone olun. Arkadaşımın kanalı. Siz YouTube'a şey yazın. Halil B S Uari'de iki fişek çıktı yazın. Oradan abone olun. Yani olursanız çok mutlu oluruz. Hem Halil hem ben. Bu arada hala yoklar he. Hemen çalalım.
Ondan sonra işte geliyor.
Özel harekat.
Özel harekat.
İşte geliyor. Kanka bir de.
Silah sesi.
O ses neydi lan? Bayağı para çaldık he. dört yüz doksan sekiz. Bu pa-
Lan.
Lan çatıya çıktı. Var.
<laughs> Kanka.
Kanka başından beri buradaymış. Ama nerede bilmiyorum.
Kanka şu ortalarda bir
Kanka şuradan şuraya atlamam.
atlat. Ya lan çıkmış.
Ya of ya.
Yine aynı.
Kanka ben zıplama tuşuna basmıştım.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Yorum yazarsanız da kralsınız diyorum ve bay bay.